Mikrofon Senin Amsterdam.
Mikrofon Senin Amsterdam.
Mikrofon Senin Amsterdam.
Ben Saadet Çakıral, Trabzon doğumluyum, kırk altı yaşındayım. Hollanda'da yaşıyorum. Kendime ait kuaför salonu işletiyorum.
Ben Mustafa Özcan, elli üç yaşındayım. Yozgat doğumluyum. kırk bir yıldır Hollanda'da Amsterdam şehrinde yaşıyorum ve çalıştığım firmada da koordinatör müdürlük yapıyorum.
Adım Seda Türkmen, Sivaslıyım. Amsterdam'da yaşıyorum. Amsterdam doğumluyum. Yaşım kırk sekiz ve sosyal danışmanlık yapıyorum.
Mikrofon senin. Bize kendini anlatır mısın?
Birinci kuşak olan babam sayesinde buraya geldim. bin dokuz yüz doksan beş yılında. Baba aile birleşimi adına geldik biz Hollanda'ya. Babayla birlikte geldikten sonra iki sene sonra babayı kaybettik. Ondan sonra da bizim buradaki hayat mücadelemiz başladı. yirmi iki yaşındaydım ben buraya geldiğim zaman. Dil bilmiyorsunuz, çevreyi tanımıyorsunuz. Birçok aksaklıklarla karşılaştık. Ama insanın kendine ait bir hedefi olduktan sonra hedeflerine ulaşabiliyor. Çalışma gücü olduktan sonra, hedefleriniz olduktan sonra yapabilirsiniz. Ben de onu başardım galiba.
Sene seksen birde yılında Ekim'in on yedisinde Hollanda'ya babam e, vasıtasıyla e, geldim. Tabii e, on iki yaşında birisi e, geldiğinde toz pembe gördüğü ülkenin o toz pembe olmadığını, burada da çok efor harcamamızın gerektiğini e, hissettik. Babam rahmetli e, çalıştığı kendi şirketinin e, kahve ve pansiyonu vardı. Oğlum dedi, iş burada var, çalışırsan, eğer çalışmak istemiyorsan okul orada. İş zorumuza gitti ve e, iki tane üniversite okuduk onun sayesinde.
Ben e, işçi çocuğuyum. Annem babam e, aslen Sivaslı. Buraya çalışmaya geldiler. Buraya gelen çoğu Türkler gibi. Para biriktirip on sene sonra e, Türkiye'ye kesin dönüş yapmak istediler. altı sene sonunda tekrar buraya geri dönmeye karar verdiler. Biz de onlarla birlikte geri döndük. İki çocuğumla birlikte yaşıyorum. Sosyal danışmanlık yapıyorum. sekiz senedir yaklaşık.
Burada yalnızlık hissediyor musunuz? Arkadaşınız var mı?
Hollandalı ve Marokan Faslı arkadaş çevrem daha fazla. Ama belirli bir sayıda tutuyorsunuz o insanları. Yalnız hissetmem kendimi. Ee, birazcık yalnızlığı seviyorum ben. Kitap okumayı çok seviyorum. Kız kardeşim var, o benim en iyi arkadaşım. Türkiye'de benim yeğenim var, o da benim çok samimi arkadaşım. Bir de benim can dostum arkadaşım Zekiye var. Benim mahalle arkadaşım. Trabzon'a bir tek onun için bile gidebiliyorum.
Çok tesadüfen e, Indiyalı bir arkadaşımın yanına gittim dün. Ve o Bangladeş'te yaşamın ne kadar farklı olduğunu söyledi buraya nazaran. Burada çok yalnızlık hissettiğini söyledi. Orada dedi yaşam akşamları da bitmiyor. Aynısı Türkiye için de geçerli. Mesela burada beşte altıda eve geldiğin zaman e, eve giriyorsun ve daha da çıkmıyorsun. Bu havanın e, soğukluğuyla da ilgili, iklimle de ilgili. Fakat bu yaşamı çok etkiliyor. Her yer kapalı, eğlenecek bir yer fazla yok. Dolayısıyla ne oluyor? E, evlerde buluşuluyor. Bu da tabii ki çok sık yapmadığımız bir şey. Yani daha kolay olan, değil mi? İşinden döndüğün sırada dışarıda insanlara rastlamak, hava güzel olduğu için o bir ufak beş dakikalık sohbet saatlere dönüşebiliyor. Ama burada öyle değil. beş dakikada komşunla veya üç dakikada hava nasıl, iyi mi, işler nasıl, iyi, hemen içeri dönüyoruz. Dolayısıyla sosyalleşme çok daha zayıf. Bu iklimle ilgili bir şey.
Burada hiç kendimi yalnız hissetmedim. Ee, bu tabii ki e, geldiğimiz bölgede e, kendi vatandaşlarımız çoktu ilk etapta ama ben aynı zamanda da bu ülkenin vatandaşlarıyla e, beraber haşır neşir olduğum için öyle bir sıkıntımız olmadı. Yani doğru bildiğimizi söyleyen bir tip olduğumuz için Hollandalı da ya negatif bir şey yapsa, Türk de yapsa bizim vatandaşımıza da düzeltme yolunda söylemlerimiz her zaman olduğu için kendimi e, çok e, buranın bir parçası olduğumu hissediyorum.
Benim e, iki tane çok iyi arkadaşım var. Genellikle onlarla buluşuyorum. Böyle parklarda yürüyoruz, yürüyüş yapıyoruz. Evlerde de buluştuğumuz oluyor. Ee, ve bunlar genellikle randevulu oluyor. Randevusuz imkanı yok diyebilirim. E, çünkü çocukların hobileri var. Yani hayat e, çok programlı, saat de çok önemsenen bir şey burada. E, yani her şeyin bir ajandası var ve ajandaya göre randevu yapılıyor. Dolayısıyla yani komşu ilişkileri pek görülmez. Hatta komşumla bile randevuleşirim. Öyle giderim kahve içmeye.